Maralfalfa kabayem bitkileri Üreticileri Birliği, evet, bu alanımızdan, küçük alanımızdan yaklaşık yüz metrekare kare kadar olan alanımızdan bir ay önce üretim alanımızı genişletmek için çelik almıştık. Buraları kesmiştik. Yine aşırı şekilde kardeşleyerek e, büyümeler devam ediyor. Emin olun şu alandan mesela şurada en az elli kardeş var. Şu alandan en fazla yirmi tane kardeş almışımdır. En az iki katına çıkıyor zaten ilk kesimden sonra. Hızlı bir şekilde de büyüyemiyor. Çünkü kış ayındayız. Şu anda bocalayacak. Şubat on beşten sonra biraz daha hızlanacak büyümeleri. Ee, kökünü yapmış bitki olduğu için hızlı bir şekilde büyüyeceğinden eminim. Zaten geri kalan alanımızda Mart ayında paylaşıma hazır halde bekliyor açıkçası. Bu alanımız yüzde yüz olgunluğa erişmiş. üçüncü metrede dahi çelik aksamı oluşmuş. Ee, boyu dört buçuk metrelere ulaşmış üretim alanımız açıkçası. Ee, alanımızın yüzde doksan beşi şu anda, kalan yüzde beşi şurası. yüzde doksan beşi Mart ve Nisan ayı için paylaşımlara hazır. Ve paylaşımlarımız, e, insanlar ne okumayı seviyor ne videoları izlemeyi dinlemeyi seviyor açıkçası, ama şöyle anlatayım, iste, isteyen dinler. E, şuna vurgu yapmak için bu videoyu çektim açıkçası da. Bazı kişiler işte Kasım ayında falan kesti dallarını, kapalı alana bir odaya koydu. E, Mart ayında onu satma planları içerisinde. Emin olun, beklemiş ürün yüzde yüzü tutmaz demiyorum ama beklemiş ürünün her geçen gün tutma oranı daha daha aşağıya düşüyor açıkçası. Ee, ve Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında alacak arkadaşlar için e, beş ay beklemiş bir dalı almak ne kadar mantıklı onu bilemiyorum. Bir de diyorlar biz uygun vereceğiz. Sanki biz çok pahalı vereceğiz de e, öyle bir kelime kullanıyorlar. Biz de uygun veriyoruz. Geçen yılda en uygun ben verdim. Benden ben on liraya verdim. Benden sonra ilk veren otuz liraya verdi açıkçası. Ee, isteyen istediğinden alsın. Dediğim gibi bizden aldığınız ürünler ortalama e, sipariş verdiğiniz gün kesimine başlanır. Bir aynı gün kargolanır veya bir gün sonra kargolanır. Aradan kırk sekiz ile yetmiş iki saat sonra da elinize ulaşır. Bizden alacağınız ürünler ortalama üç dört gün içerisinde e, taze taze elinize geçer ve e, tutma oranı da yüzde doksan sekiz doksan beş oranındadır. Zaten tutmama ihtimaline karşı yüzde on civarında e, verdiğiniz siparişin yüzde on fazlasını da biz e, kendimizden veriyoruz. Artı işte kargo ücretini de biz karşıya e, karşı ödemeli gönderdiğimiz için en azından insanlar mağdur olmasın, altta kalmayalım diyoruz. O yüzden bin tane söylediyse yüz tane de fazladan biz çelik koyuyoruz. Hem tutmayanların yerine hem de e, insanlara mağdur olmayalım, mahcup olmayalım diyerekten fazlaca çelik koyuyoruz açıkçası. E, fazla uzatmayalım. Zaten dediğim gibi insanlar fazla ne okumayı seviyor ne dinlemeyi seviyor.
E, bu şekilde sonlandıralım. E, herkese iyi günler. Dediğim gibi Mart ayı itibariyle Akdeniz iklimi, Nisan ayı itibariyle de e, İç Anadolu bölgesine hızlı bir şekilde satışlarımız, e, satış demeyin paylaşımlarımız başlayacak. Daha önce zaten bugün de var bir siparişim. Daha önce almak isteyenler de e, koşulları oluştu derseniz hiç önemli değil kardeşim. Aralık Ocak ayında da his e, verebilirim. Sıkıntı yok ama Ocak, Mart, Nisan dememin sebebi sizin için. Bu bitki toprak soğukken çalışamıyor ve çalışamayınca da e, ölür. Yalan yok. O yüzden e, o şekilde çalışma yapıyoruz. Herkese iyi günler.